Herkese selam kızlar. Bugün karantinamızın ikinci günü. Ben bugün kendimi daha iyi moral olarak, ruh hali olarak, psikoloji olarak kendimi daha iyi hissediyorum ilk güne nazaran. Çünkü birazcık ekranı kısmam gerekecek çünkü çok parladım. Şu an daha iyi. Ben eğer burada bir şeyleri paylaşıyorsam, sizlerle bir şeyleri paylaşıyorsam, video çekiyorsam ya da vlog çekiyorsam ya da bir şeyleri anlatıyorsam bu tamamen beni seven insanların beni merak ettiklerini ve onların dualarında yer almak istediğim içindir. Hiç kimsenin ağzına böyle sakız olup da işte o kadar gezdin gezdin, sen belki de sen getirdin virüsü şeklindeki yaklaşımlarınıza gerçekten izin vermeyeceğim. Bu tarzda düşüncesi olan bir iki kişi yazdı çünkü. Bunlar benim canımı sıkmıyor. Asla sıkmıyor. Çünkü ben zaten taşıyıcı bir şey olsaydım, yani öyle olsaydım, o potansiyelde olsaydım, ben buraya geleli bir haftayı geçti. 2 hafta oldu neredeyse. Şimdiye kadar çoktan görüştüğüm, gittiğim kapılardan sesler duyardım. İlla ki hepsi bana işte biz Covid olduk diyebilirlerdi. Ama hiçbirisinden henüz öyle bir şey duymadım. İnşallah da herkes sağlıklı olsun. Allah kimsenin başına da vermesin. Kimse olsun istemem çünkü. Şöyle ki bu durum benim tamamen sağlıklı olduğumu gösterir. Ben yeteri kadar dikkatli gezdiysem de dikkatli bir şekilde gezdiğime inanıyorum. Maskemi asla indirmediğime ve sosyal mesafeye, temizliğe çok dikkat ettiğime eminim. Keşke herkes, tüm vatandaşlar en az benim kadar dikkatli dolaşsa da bu virüs bir an önce bitse. Gerçekten burnu dışarıda olan, maskesiz dolaşan, sosyal mesafeye dikkat etmeyen, sağda solda cirit atan insanlardan değilim. Bu yüzden böyle bir açıklama yapma gereği duydum ve benim şu anki yaşamış olduğum ruh halimi de asla bozamayacaksınız. Ben gerçekten günden güne daha iyi ve daha da mutlu uyanıyorum. O yüzden üzgünüm sizin adınıza. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ve bu vlogları eşimin de seyredeceğini düşünerek kendimi topladığımı buradan duyurmak istiyorum. Çünkü gerçekten ilk 2 gün bunu kabullenme aşamasını yaşadım. Bu çok kötü bir şey değil. Artık bununla yaşamaya alışacağız elbette. Hepimiz illaki bir gün geçireceğiz. Yani bu konuda da çok mesaj aldım. İşte Serpil'cim üzülme. Herkes illaki olacak. Bununla yaşamaya alışacağız diye çok çok mesaj aldım. Hepinize çok teşekkür ederim. Aynen öyle. Ama ben hiçbir zaman bizi bulmayacağını düşünenlerdendim. Çünkü biz gerçekten çok dikkatli bir aileydik. Sizler ne kadar görüyorsunuz, ne kadarını biliyorsunuz bilmiyorum ama biz gerçekten çok dikkatli bir şekilde temas halinde bulunuyorduk insanlarla. Nasıl oldu, nasıl bitti ki benim eşimin işi gereği vatandaşlarla en sık içi dışlı olan sağlıkçılardan sonra polisler olduğunu biliyorsunuzdur.
Olmaması mucizeydi yani bizim için. Biz bu zamana kadar çok iyi korunduğumuzu düşünüyoruz. Eşim de bu şekilde. O yüzden bu videoları da, vlogları da eşimin de sonuç olarak karantinada canı sıkıldığı için illaki bizim vloglarımızı seyredeceğini tahmin ediyorum. O yüzden ona karşı düşük moralle çıkmak istemiyorum. Hayatım, seni çok seviyorum gerçekten. Rabbim seninle beraber tüm hasta olanlara da acil şifalar versin inşallah. Bizdeki durumlar her gün günden güne daha iyi, daha mutlu, daha sağlıklı olacak inşallah sizlerin de duasıyla. Hepinize çok teşekkür ederim. Kötü gün bekleyen çakallara da, çakal mı denir onlara bilmiyorum. <laughs> Ben çok laf sokmayı beceremem arkadaşlar. Üzgünüm ama kötü gün bekleyenler de sevinmesinler. O gün bugün değil maalesef. Şimdi kendimizi topladığımıza göre, bu arada Trendyol alışverişimi hemen kombinleyip giydim. Onu da göstereceğim size. Şey gibi oldu bu, karantina şıklığı. <laughs> Trendyol alışverişimle kombinleyip giydim. Kendimi daha da motive hissediyorum şu anda. Eşimi protein ağırlıklı beslemek istiyorum. O yüzden bugün köfte yapacağım ona. Köfte patates menümüz. Yapabilirsem bir de mercimek çorbası yaparım. Sonra bir de kahve yapacağım şimdi. Ona da kahve götüreceğim. Öyle. Bizdeki durumlar şu an böyle. Hava kapalı ama ben gayet açık, mutlu ve neşeliyim.
Evet, şu anda artık yemeklerimi bitirmiş bulunuyorum ve çok mutluyum çünkü saat daha yeni 5. Ben bütün çorba, makarna yaptım yanına, köftemi, patatesimi, her şeyimi hazırladım. Bir tek ayran yapması kaldı. Ayranı da biraz dinleneyim yapacağım. O zaten çok kolay bir şey. Şimdi sizlere bu Trendyol'dan almış olduğum şu kombinimi göstermek istiyorum. Gerçekten o kadar beğendim ki bunu dışarıda giyebilmek için can atıyorum. <laughs> İnşallah bir gün o da olur. Şu anda bu bir ev kombini, kendini iyi hissetme kombini. Çünkü ben pijamayla gezdikçe ben de kendimi hastalıklı gibi hissetmeye başladım. Çoğu kez kendimi düşünmeye verdiğim zaman düşündükçe gerçekten psikolojim bozuluyor. Kendimi kötü hissediyorum. Gözlerim doluyor, sinirleniyorum. Böyle değişik bir psikolojiye bürünüyorum. O yüzden bugün biraz üzerimi giyinip üzerimden atmak istedim açıkçası o psikolojiyi. Eşim de sağ olsun beni güzel böyle dinç, mutlu gördükçe eminim ona da bu enerjim geçecektir. O şu anda dünden daha da iyi. Umarım yarın da bugünden daha da iyi olacak. Kombin bu şekilde. Şöyle bol bir pantolon demiştim zaten size. Baya baya bol. Ve çok hoşuma gitti bol oluşu. Çok rahat. Ben zaten bu tarz pantolonları dedim ya size kapandıktan sonra sever oldum. Ben açıkken asla işte boynu kapalı giyemem. İşte asla bol pantolon giyemem. Nasıl giyiyorlar, ben öyle giyinemem falan filan derken şu anda bu giyim tarzını resmen benimsemiş oldum. Bunun üzerine dışarıya çıktığımda bir hırka. O kadar böyle çok şık oldu ya. Bu pantolonu gerçekten çok beğendim. Yorumlara bakarak almıştım pantolonu da. Ve böyle nasıl diyeyim size, hani yorum yazıyorlar ya. İşte ben pantolonu aldım, benim bedenim şu kadar, kilom bu kadar, şu beden aldım falan diyenler. Ben 36 beden aldım pantolonu ve gerçekten çok beğendim. Çok rahat bir kalıbı var. Zaten Trendyol'dan kot pantolon almaya başladığınızda başka yerden almıyorsunuz. Öyle. Tabii ki de yazmayla kombinledim. Şal yapacak kadar da bir enerjiye sahip değilim ki zaten şallarımın hepsi eşimin odasında. Ben sadece yazmalarla idare ediyorum. Şimdi eşim aradı. İştahsız olduğunu, mide bulantısının olduğunu söyledi. Ben de yemekleri ilk kez daha erken yaptım diye seviniyordum. Şu an gerçekten biraz moralim bozuldu.
Aç hayatım.
Anne bak.
Aşkım hepsini yiyorsun değil mi koyduklarımın?
Vallahi yiyorum işte, sabah yedim onları.
Anne bak anne bak.
Geri kalanını atıyorum ya işte.
Bak.
Aa, çorbanın yanına limon dilimi getirecektim.
Bak anne
Sen
Bir tane
bak.
onları al, bir de limon dilimi getireyim.
Bu.
Evet, bizim mamalarımız da hazır. Şimdi biz de mamalarımızı yiyeceğiz. Ondan sonra bir bulaşık toplama seansı.
Anne bak kakama bir de kaka kakıyor bak.
Ama bence bıçakla sırtın değil, üzümü şey yapman lazım.
Ne demek mi?
Evet.
Ama anne kaka kaka ama anne ak. Ama
Anneciğim ama biz burada ikimiz oyun oynuyoruz. Televizyon kapalı olabilir.
olmaz anne.
Neden?
Lütfen kokuna kakakkım ben.
Ama bence televizyon kapalı dursun.
Olmaz.
Kızıyor musun sen bana? Sen bana kızıyor musun?
Yok.
Ay üzüldüm ama ben şimdi. Açtın gene televizyonu sen.
Anne bir de bak baba baba.
Kızdın mı bana sen?
Bakın.
Özür dilerim.
Anne bir.
Bence kapatalım. Çünkü ikimiz oyun oynayamıyoruz. Sen oraya bakınca oyunumuz bölünüyor. Ahmet Han. Bence kapatmalıyız. Şimdi kapatıyorum.
Bak bakma anne, bak bakma.
Ama ikimiz oyun oynayamıyoruz. Sen oraya bakıyorsun.
Gidiyor ama anne.
Ne gözüküyor?
Ama da gidiyor.
Yere dökülüyor diye mi kızıyorsun?
Evet.
Hayır. Yere dökülmüyor anneciğim. Dökmeden yiyeceğiz bu defa.
Ne küçük mi? Büyük mi?
Sen biraz büyüdüğün için bence artık yere dökmezsin.
Anne büyük mi?
Evet, böyle elinle böyle biraz daha yüksekte. Elini havaya böyle biraz daha, evet, yüksekte yüksekte elini tutarsan böyle ısırırken mamalar eline dökülür, yere dökülmezler.
Vay.
Anladın mı?
Anneciğim merhaba.
Kendin açabilir misin?
İkimiz
Hadi bakalım.
İkimiz kızım anneciğimiz.
İkimiz mi açalım?
Evet.
Bir dakika anneciğim. Dur, sen bu elini çek. Ha, sen buradan tut. Ben de buradan tutayım. Beraber açalım. Tut şuradan. Evet, ikimiz açtık. İkimiz açtık. Gördün mü? İşte bu kadar basit benim oğlum. Al prens. Ölürüm sana. Ele bak. Ele. Dökülmesin diye mi öyle yapıyorsun?
Evet.
Kurban olsun annen sana. Evet. İşte böyle. Ah bak, gördün mü? Eline dökülüyor. Gördün mü? İşte böyle yaparsan hiç yere dökülmez.
Ama
Üstüne de dökülmez. Evet, sonra onu da oraya koyabilirsin.
böyle onu
Evet. Anneciğim bundan babana da verdim, biliyor musun?
Vay kaka. Ben mi diyeceğim onu?
Yaşasın.
Baba ne kızı, ben mi kızıyorum?
Aa, babanın yanına biz gidemeyiz. Babanın yanına biz gidersek biz de hasta oluruz Ahmet Han.
Anne ben kızım buna bir dedi.
Sen onu ye, baban da kendininkini yiyecek, tamam mı?
Anne ben onu dedi. Ha?
Ama yazık, babanın mamasını sen yersen baba aç kalır.
Oh my God,
Bak ben sana hiç kızmıyorum, farkında mısın?
oh my God,
Ama hep sen bana kızıyorsun. Ama bak ben sana hiç kızmıyorum.
oh my God,
Ama sen hep olmaz anne diyorsun. Neden böyle yapıyorsun bana?
oh my God,
Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Sen uyumazsan eğer hiç büyüyemezsin.
oh my God,
Ama uyumazsan hep küçücük bir bebek gibi kalırsın.
ama anne, mama,
Ama anneciğim, bütün çocuklar uyuyorlar, sonra kocaman abi oluyorlar. Sen uyumadığın için küçücük bir bebek gibi kalırsın.
oh my God,
Ama gene olmaz dedin. Ahmet Han bence artık olmaz deme.
Ama anne
Ama bir şey değil mi Ahmet Han? Baban da nennen yapacak. Ben de nennen yapacağım.
ama anne olmaz.
Sen ne yapacaksın peki? Sen ne yapacaksın Ahmet Han biz uyuduğumuzda?
Ama diyorum.
Yalnız kalacaksın.
Anne diyorum ama.
Biz de mi uyumayalım?
Evet.
Ama ben gün içinde çok yoruluyorum.
Ama anne diyorum ama.
Ama ben çok yoruluyorum. Bizim de uyumaya ihtiyacımız oluyor.
Ama anne diyorum ama.
Anneciğim ama sana bir şey değil mi? Biz çok yoruluyoruz. Baban hasta olduğu için uyuyor. Ben de çok yoruluyorum. Benim de uyumam lazım.
Ama anne
Sen hiç yorulmuyor musun?
kokamıyorum.
Ay sen yorulmuyorsun diye bunun cezasını niye ben çekiyorum?
Anne ama ben kokamıyorum anne.
Hiç yorulmuyor musun?
Anne.
Ahmet Han, ben sana ne demiştim? Daha ben sana bir şey demedim ki. Bak şunu söylüyorum sadece. Hani karanlık olunca ay dede çıkınca ne yapıyorduk?
Anne diyorum.
Nennen yapıyorduk.
Ama
Peki sen niye şu anda neden olmaz diyorsun?
anne
Sen hiç dışarıya baktın mı?
bakmadı.
Dışarısı karanlık oldu.
Annem bakmadı.
Bence dışarısı şimdi karanlık oldu.
Bakmadım anne.
Ve senin bütün arkadaşların uyudular.
Oh my God.
Yağmur abla uyudu. Mehmet Ali abi uyudu. Sonra o parktaki bütün başka çocukların hepsi uyudu.
Oh my God, anne, ben okumak istemiyorum.
Bir tek sen kaldın zaten. Herkese yeniden selam. Şu anda maskeyi görünce şaşırmış <laughs> olabilirsiniz. Az önce kapı çaldı. Kapıya gittim. O yüzden hemen maskeye sarıldım. Bugünümüzde böyle geçti. Ne kadar verimli bir vlog paylaşıyorum İnanın hiç bilmiyorum. Sadece halimizi ve son durumumuzu merak eden insanlar için vlog çekmeye başladım resmen. Çok verimli bir vlog olduğunu düşünmüyorum bu sürede yaptıklarımın. Yarın sizlerle beraber düşünüyorum ki bir fırın temizliği yapalım. Hani en azından beraber bir şeyler yapmış olalım. Yemek tamam güzel yapıyorum. Zaten yemek her gün yaptığım bir şey ve elimden geldiğince protein ağırlıklı hani beslemeye çalışıyorum. Beslenmesine yardımcı oluyorum. Bu sebeple de genelde hep et ağırlıklı.
İşte bugün köfte falan yaptım ama bugünkü tek olumsuz yanımız normalden daha iştahsızdı. Yani resmen günü gününü tutmuyor. Bir gün daha böyle iyi hissederken bir saat sonra baş ağrısı başlıyor. İşte o geçiyor mesela. Bugün çok iştahsızdı. O kadar yaptığım yemek çok yemedi. Yarın bizi ne bekliyor bilmiyorum. Her günümüz bir günden daha böyle güzel geçecek diye umut ederken arada böyle bulantılar, işte baş ağrıları falan filan kendini gösteriyorlar. İnanıyorum yarın 3. gün olacak. Şu an siz bunu seyrediyorsunuz ama 3. gün olacak yarın inşallah. Benim de yalnız olmadığımı hissettirdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Benim vloglarımı seyrederken elinizde kahve, çay, kahvaltı, artık ne o an ne yapıyorsanız böyle kameraya alıp ya da bir fotoğraf çekip story atarsanız, beni etiketlerseniz eğer, ben de sizleri Instagram story'imde paylaşmak, alıntılamak isterim ki beni izliyor olmanızı görmek beni de çok motive edecektir. Sizlerden böyle bir ricada bulunacağım. Beni izlerken beni etiketleyip paylaşım yaparsanız çok mutlu olurum. Söyleyeceğim gerçekten bilmiyorum. Olmaz demeyin, benim başıma gelmez demeyin. Çünkü gerçekten ben hiç ihtimal vermiyordum ve o yüzden çok böyle zor kabullendim bu durumu. Artık bu böyle herkesin yaşayıp normalleştiği bir hastalık haline gelecek herhalde zamanla. Ama sadece ben bizi bulmaz zannediyordum gerçekten. Çünkü inanılmaz dikkatliydik. Bizi bulmaz zannediyordum ve en sonunda bizim evimizi de buldu. İnşallah sizi bulmasın. Kendinize çok dikkat edin. Maskelerinizi mutlaka takın. Dezenfektanlarınızı yanınızdan ayırmayın. Sosyal mesafeyi zaten söylememe gerek yok. Allah'a emanetsiniz. Bu videoyu da seyrettiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Dediğim gibi sadece bizi merak eden, bizi seven insanlar için böyle durum güncellemesi babında vloglar çekiyorum. Şimdilik son durumumuz bu şekilde. Görüşmek üzere.